Merhaba arkadaşlar, ben Sayit Atik. Bu çalışmamızda öğrencilerin bir türlü akıllarında tutamadıkları ama çarpanlara ayırmanın geldiği zamanda kaçırdıkları olmazsa olmazı küp toplamı ve küp farkı üzerinde duracağız. Bir akılda tutmak için bir yöntem vermeye çalışacağım. İnşallah kalır. Şimdi küp toplamı ile tam küpü karıştırmamak lazım arkadaşlar. İki sayının küplerini ayrı ayrı topladığımızda ve iki sayının küplerini çıkardığımızda akılda tutması o kadar da zor değil arkadaşlar. Önce aradaki işareti yazıyoruz. Önce aradaki işareti yazıyoruz. Ondan sonra aradaki işaretin tersini yazıyoruz. Yani A küp artı B küp, A artı B, aradaki işareti yazdık. Bundan sonra A kare B kareler değişmiyor zaten. Ortadaki ikisinin çarpımında bir eksi bir artı geliyor. Bunda da ise başta yazdığımız işaretin tersini ortaya koyduğumuz zaman bitiyor arkadaşlar. Çok sık karşımıza gelecek x küp artı 1 ve x küp eksi 1. Aradaki işaret artı, öyleyse ortaya tersi. Aradaki işaret eksi, öyleyse ortaya tersi. Hatta ben şu bölüme arkadaşlar kuyruk derim. Çünkü sadece bu kuyruğu verip, bize soru soracak. Biz bakacağız. Kuyruk mu? He. Ondan sonra eksi mi artı mı? Eksi ise artılıdan geldi deyip x artı 1 ile, artı ise eksiden geldi, tersinden geldi. X eksi 1 ile çarpıp böleceğiz. Ve şey de söyleyeyim arkadaşlar. Çok da basite alınacak sorular almadım. Çıkabilecek orta ve üstü sorular seçmeye çalıştım. Şimdi bunu genelleyebiliriz arkadaşlar. Mesela ben x küp artı 1, x üzeri 5 artı 1'i, x üzeri 7 eksi 1'i almışım. Şimdi aradaki işaret artıysa yazdık. Bundan sonra artıda ne yapıyor? Bir artı bir eksi. O zaman 5'in birini aldığımızda geri kaldı 4. Bir artı bir eksi. Bir artı bir eksi. Bir artı bir eksi devam edip gidecek. Aradaki işaret eksi. Eksisini aldık. Tersinden dolayı artı gelecekti. Bundan sonra hepsi zaten artı arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Çift kuvvetlerde şey olabilir. Yani iki kare farkınadır, küp toplamınadır dönüşebilir. Üzerleri tek olduğu zaman özellikle bu sistemi daima kullanabilirsiniz. Aradaki işaret artı olduğunda bir de arkadaşlar çift kuvvetler artı, tek kuvvetler eksi oluyor. O zaman biz x küp artı 1'de çift kuvvet artı x üzeri 1 tek kuvvet eksi, 1'in yanında ne var? X üzeri 0 var. Yine ne oldu? Çift kuvvet oldu. Buna kuyruktan odaklanıp aklımızda tutmaya çalışırsak sıkıntı yaşamayız diye düşünüyorum.
Ve soruyla başladık. Olduğuna göre m doğal sayısının pozitif tam bölenlerin sayısı nedir demiş. Şimdi bizden m doğal sayısını istediğinden dolayı arkadaşlar o biri karşıya atarsam ben m eşittir 7 üzeri 6 eksi 1 olur. Mesela burada 7'nin küpünün karesi iki kare farkına dönüştürebiliriz arkadaşlar. Ama 7'nin küpünü alırken bir daha uğraşacağız. Onun yerine 7'nin karesinin küpü eksi 1 diye de düşünebilirim ben. Buradan devam ettiğimizde aradaki işaret eksi olduğundan 7'nin karesi, sonra 7'nin karesinin karesi, arada tersi olacak. 7'nin karesi artı 1. Gördüğümüz gibi şurada terim ekleyip terim çıkarma yapmamız lazım. Biraz daha sıkıntı oldu. Peki ben bunu 7'nin küpünün karesi eksi 1 diye düşünürsem ne olacak? Bir de oradan bakalım arkadaşlar. Bir de oradan bakalım. Bu iki kare farkı oldu. O zaman top çık. Yani 7'nin küpü eksi 1, 7'nin küpü artı 1. Şu anda neye dönüştü bu? Yine iki küpün, ben biri de birin küpü diye düşünürsem iki küpün farkı ve iki küpün toplamı. Öyleyse birinciyi yazdım. Aradaki işaret eksi 7 eksi 1. Sonra tersi gelecek 7'nin karesi artı 7 artı 1. İkincisine geldiğimizde aradaki işaret artı 7 artı 1. İçeride tersi gelecek 7'nin karesi eksi 7 artı 1. Son duruma baktığımızda ne oldu arkadaşlar? Burası 6 oldu. 49, 50, 57 oldu. Burası 8 oldu. 49, 50 gitti. 43 oldu. 43 asal çarpanlarına ayrılmaz arkadaşlar. Zaten kendisi asaldır. Biz bunu 2 çarpı 3 diye parçalayabiliriz. 8 2'nin küpüdür. Bu da 3 çarpı 27 mi 19 olması lazım. 30, 27 evet. O zaman bizim sayımız ne olmuş oldu? 2'nin küpü var. Bir 2 de burada var. 2 üzeri 4 oldu. Sonra 3 bir burada var, bir orada var. 3'ün karesi oldu. Bir de 19 asal sayısı üzeri 1. Bir de ne geldi arkadaşlar? Şuradan 43 üzeri 1. Sayısının pozitif tam bölenleri demiş. Pozitif bölenlerin sayısını bulurken üzerlerini bir arttırıp çarpıyorduk. Bir arttırdım 5, bir arttırdım 3, arttırdım arttırdım 2 2 oldu. 4, 20, 3 ile çarptık. Sorumuzun cevabı 60 oldu. Bir sonraki soruya geldiğimizde arkadaşlar paydada sıkıntı yok. 2 kare farkı görünüyor. O zaman top çık yapacağız. Yani 22 artı 21 top yaptık. Sonra 22 eksi 21 çık yaptık. Oradan 1 geldi. Buradan da 43 geldi. O zaman bunun paydası neymiş? 43'müş. Eğer biz şu ifadeyi de bulursak malı götürdük. Peki o neymiş? 8'in küpü eksi 5'in küpü. Yani küp farkı arkadaşlar. Önce aradaki işaret 8 eksi 5. Sonra birincinin karesi Araya tersi. Yani 8 çarpı 5. Sonra ne gelecek arkadaşlar? İkincinin karesi 5'in karesi gelecek. Buradan 3 geldi. Buradan ne gelir arkadaşlar? 64 artı 40 artı 25. Şöyle toplayıverdik. Şuradan 104, 124, 129 oldu. Yani bu ifade şu hale geldi. Yukarısı 3 çarpı 129 oldu. O zaman bu 3 çarpı 129 sa 129 da rakamları toplam 3'ün katı olduğu için 3'e bölünüyor arkadaşlar. Ben bunu 3'e bölersem 12'de 3 4 kere var. 9'da 3 3 kere var. 43 etti. Buradan 43'ler birbirini götürdü. Sorumuzun cevabı oldu 9. Evet. Bir ara şöyle bir şey demiştim. Değişken değiştirmesini bilin de soru çıkmazsa çıkmasın demiştim. Burada 27 3'ün küpü, 27 3'ün küpü üstün üstünde üstler yer değiştirebiliyordu. 8 2'nin küpü üstün üstünde yer değiştirebiliyordu. Bu da 2 üzeri m üzeri 3 oldu. O halde bu da arkadaşlar 3 üzeri m'in karesi olur. Bu da 2 üzeri m'in karesi olur. O zaman ben şöyle yapıyorum. 3 üzeri x, 3 üzeri m eşittir a olsun. 2 üzeri m eşittir b olsun. Sağ tarafa aldım şimdi sorumuzu. Burası a küp oldu. Eksi b küp bölü 3 üzeri m'e a deyince a kare artı ab artı b kare bölü 1 bölü a eksi 1 bölü b. Eğer ben şuranın paydasını eşitlersem b eksi a bölü ab oldu. Peki ne var arada? Bölme işlemi. İkinci kesiri amuda kaldırırız. Ama bu arada şu a eksi b çarpı aradaki işaret eksi olduğu için artılısı AB artı b kare arkadaşlar. Bununla bu gidiyor. O halde a eksi b ters çevirdim. AB bölü b eksi a. Bunlar birbirini götürdüğü zaman eksi 1 eksi AB oldu. A dediğimiz şey 3 üzeri x. B dediğimiz şey m. 2 üzeri m. Buradan ne oldu? Eksi 6 üzeri m oldu. Testte arkadaşlar şöyle de yapabilirdiniz. M yerine 1 verin, 2 verin. Tabii 2 vermek burada biraz işi zora sokmaktır. M yerine 1 verin. Ne çıktı sonuç? Eksi 6. Şıklarda M yerine 1 yazdığınızda eksi 6'yı veren şık cevap olur.
Ben bir sonraki soruya geçtim. ösym bunu arkadaşlar sık sık sorar. Buradaki sorular biraz klasik ağırlıklı ama karşılaşabileceğiniz biraz seçilmiş sorular olacak. Burada yine değişken değiştirmemiz lazım. Ama kime diyeceğiz? Eğer 2020'ye ben A olsun dersem bu A artı 1'in parantez karesi gelir. Biraz karışacak. Hatta A artı 1'in nesi var? Parantez küpü var. Ama ben 2021'e A dersem, 2021'e A dersem bir aşağısı 2020, bir yukarısı 2022. Aşağı yukarı inip çıkması daha rahat oluyor. O zaman bu şu hale geldi. A kare eksi A eksi 1 eksi A küp bölü A artı 1. Şurası arkadaşlar A kare eksi A artı 1 oldu. Eksi A küp bölü A artı 1 oldu. Paydasını eşitlediğimizde A artı 1 A kare eksi A artı 1 eksi A küp bölü A artı 1 oldu. Yukarısı kuyruk artılısı, o zaman A küp artı 1 artı A küp eksi A küp değişti. 1 bölü A artı 1. A diye 2021'e demiştik. Bir fazlası 1 bölü 2022 oldu. Arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Burada 2021 yerine kafanıza göre bir sayı seçebilirdiniz. Örneğin 2'nin karesi eksi 1 eksi 2'nin küpü bölü neymiş? Bir fazlası. O zaman buraya ne gelmesi lazım? 3. Bunun sonucunu hesaplarsanız 1 bölü 3 çıkar arkadaşlar. 3'ün karesi eksi 1, pardon 3'ün karesi eksi 2 eksi 3'ün küpü bölü 4. Bunun sonucunu hesaplarsanız 1 bölü 4 çıkar. Ve böyle devam eder gider bir kalıptır. İşleminin sonucu nedir demiş. Benim buradan buraya ulaşmam lazım. Şimdi önce veri odaklı düşündüğümüzde x küpe ulaşmak için x kare ile çarpacağız. Eğer ben burayı çarptığımda karşı taraftan da arkadaşlar x geliyor.
Bir de buraya taraf tarafa çarptığımda x küp artı x, karşıda x kalmıyor çarptığımızdan dolayı arkadaşlar. Başka ne yapabilirim? Yani A ile B'yi çarptıktan sonra x küpü çıkartmış. O zaman ben şöyle düşünüyorum. Bir tarafta x küpü, bir tarafta A ve B'yi oluşturmaya çalışıyorum. Bakalım işimiz rast gidecek mi? Eksi 1'i karşıya atarsam x artı 1 eşittir A olur. X'i karşıya atarsam x kare eksi x artı 1 eşittir B olur. Peki ne oldu? Ne oldu? Kuyruk artılısı. Öyleyse çarparım ben bunları. X artı 1, x kare eksi x artı 1, sağ taraf a çarpı b, burası x küp artı 1 küpün açılımı a çarpı b, karşıya yolladık. Cevabımız oldu 1. Evet. Yine değişken değiştirme içeren bir soru arkadaşlar. 3 üzeri x'e a dersek burası a küp oldu. A küp artı 1, aşağısı a kare eksi a artı 1. Peki bunun payı a artı 1 ters işaretlisi artı 1. Aha bunlar ne yaptı? Gitti. Ne kaldı geriye şu kesirli olan bölümde? Sadece yukarıda a artı 1 kaldı. Karşıda ne varmış? 82. A dediğimiz şey 3 üzeri x'ti. 1'i karşıya attık 81. 81 3 üzeri 4. O zaman x'imiz oldu 4. Evet. X yerine 7.2, Y yerine 2.6 yaz, malı götür. Öyle olmuyor. Öyle olmuyor. Ve ÖSYM'nin de çok sık kullandığı sorulardan birisidir arkadaşlar. X küp 3x kare 2y 3x 2y kare eksi 2y'nin küpü. Bir de ne var? Artı 3. X eksi 2y'nin küpü artı 3 oldu. X yerine 7.2, 2 ile çarparsak 4, 5.2 artı 3. 2 gelir, 8, 11 oldu.
Evet. Pandemik ve zor. Hani kuyruk demiştim arkadaşlar. Bununla ilgili soruyla polinomlarda da çok karşılaşırsınız. Şimdi burası kuyruk. Aradaki işaret eksi. Demek ki gelmiş artıdan. Bu ifadenin her tarafını x artı 1 ile artılısıyla çarptığımda ben x kare eksi x artı 1 0 çarpı x artı 1, sağ taraf hala 0, sol taraf x küp artı 1 küpün açılımı x küp eşittir eksi 1. Burada arkadaşlar x eşittir eksi 1 diyemezsiniz. Niye diyemezsiniz? X eşittir eksi 1 olsaydı bu denklemi sağlardı. Bu x eşittir eksi 1 biz getirdik. O sorunun orijinalinde yoktu. Ama ben her x küp gördüğüm yere, her x küp gördüğüm yere eksi 1 yazabilirmişim. Peki burası ne olur? X küp üzeri 32, x küp üzeri 16 eksi 2x demiş. Eksi 1'in çift kuvveti 1, eksi 1'in çift kuvveti 1, eksi 2x eşittir 2 parantezinde 1 eksi x. Aşağıdaki düşünülmesi zor, pandemik ama yine de ağır bir soru sayılır arkadaşlar. Şimdi demiş ki bana m çarpı n üzeri 66 sayısı kaç basamaklıdır demiş. Şuraya baktığımızda arkadaşlar bu 2'nin karesi, bu da 5'in karesi. Yani kuyruğa kuyruğa yaklaşıyor. Birinci ifadeyi eksi olduğundan dolayı m artı 2 ile m kare eksi 2m artı 4 m artı 2 çarpı 0'dan gene 0 gelecek. Sol taraf m küp artı 2 küpün açılımı, yani m küp eşittir eksi 8 ama m eşittir eksi 2 diyemeyiz. Çünkü sağlamıyor, onu biz getirdik. Bu sefer aradaki işaret artı, bunu da eksilisiyle tersiyle çarptığımda n kare artı 5n artı 25 eşittir 0. Bu da n küp eksi 5 küp eşittir 0. Buradan n küp eşittir 5 küp oldu. Şimdi ben aslında m küpü de eksi 2'nin küpü olarak bulmuştum. M çarpı n diyor arkadaşlar. Şuraya baz aldığımda n küp çarpı m küp. 5'in küpü çarpı eksi 2'nin küpü eşittir eksi 10'un küpü. O halde şu ifadeyi ben şöyle alabilirim.
M küp, N küp, 66'nın 3'ünü içeriye verince 22. Burası neydi? Eksi 10 üzeri 3 üzeri 22. Bu ne oldu? 10 üzeri 66. Birin arkasına 66 tane sıfır atarsak sayı olur 67 basamaklı. Evet. Burada ÖSYM'nin yaptığı gibi kendimiz bir tanımlama yapıp soru sorduk. Diyor ki N yani indis sağ aşağıda olursa kendisine kadar kuvvetlerinin toplamı sıfırıncı kuvvetten, sol aşağıda olursa kendisinin eksilisine kadar kuvvetleri. X üzeri 11 demiş. Burada nerede arkadaşlar? Sağ aşağıda. O zaman yukarıdaki düzenden gideceğiz. X 11 eşittir 1 artı x artı x kare artı din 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 x üzeri 11'e kadar. Sonra aşağıda olunca, aşağıda solda olunca 1 artı x üzeri eksi 1 1 bölü x, x üzeri eksi 2 1 bölü x kare nereye kadar gidecekmiş? 1 bölü x üzeri 11'e kadar gidecekmiş. Ondan sonra bize sorarken ne demiş? Bunların oranı nedir demiş. Şimdi ne yapmak lazım? Aşağıyı yukarıya benzetebilirim arkadaşlar. Bu kuvveti yok edebilmek için x üzeri 11 ve x üzeri 11 çarp böl yaptım. Hatta ben payda eşitlemem diye ara ara da konuşur dururdum. Bunu açtığımızda x üzeri 11'ler giderse 1. Burada ne var? X üzeri 10 var. X üzeri 10 giderse x nokta nokta. Şurada x üzeri 10 artı burada x üzeri 11. Şimdi baktığımızda arkadaşlar bu kırmızı ile o mavi ya da lacivert tersten yazılmışlar. Birbirini götürüyor. Biz bu x üzeri 11'i içeriye dağıtmıştık. O zaman yukarıda x'in 11. kuvveti bize cevap olarak kaldı. Bu son kağıdımda arkadaşlar. Bir sonraki çalışmamızda tam kare açılımlar, tam küp açılımlar, ikisini birden verip olmadı bir soru videosu düşünüyorum. Görüşmek dileğiyle.